Elimizden gelen, yapmamız gereken ve yapabileceğimiz bir şey var da yapmıyorsak vatandaşlarımız bunun hesabını bizden sorabilecekler.
Afyonkarahisar Baro Başkanı olan Avukat Turgay Şahin, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle yeni il başkanı olarak atandı. Turgay Şahin, Kanal 3'e özel açıklamalarda bulunarak baro başkanlığına bu dönem aday olmayacağını düşünürken il başkanlığı görevinin kendisine sürpriz olduğunu vurguladı.
Bu sene baro başkanlığı seçimlerinde aday olmayacağımı açıklamıştım. 7. dönem seçildiğimi kamuoyu bilir. 7 dönemdir seçimleri kazandım. Ancak görevi yeni arkadaşlara devretmek ve bu anlamda baronun bu konuda aday olan arkadaşların önünü açmak adına bu dönem aday olmayacaktım. Fakat tabii il başkanlığı konusunda da bir talebim ya da böyle bir beklentim de yoktu. Bu süreçler Aralık ayındaki büyük kongremiz öncesi ilk kongremizle tamamlanacaktı. Belki o dönem, yani seçim